Negevi var onun. Mermisinin bitmesini bekle.
İzliyorsun.
Bitmedi.
Cız. Gidelim. İyi ki boşta anana o.
Oo, long var.
Mi Oo.
Siz ne yapıyorsunuz? Onu
Oh.
Ömer Raş!
Ba.
Orospu
Rüzgarı durdurmalıyım. Yürürüm.
Sarı seni sikerler.
Aynen öyle.
Yukarı çıkana kadar otuz dokuz canım kal.
Onu. Bu arada harbi sekmedi la. Anan anan.
Bir dakika, adam şu an yanında mı? Gel gel çabuk.
Öbürü şurada.
Sakin ol, sakin ol. Yalan. Darkin gibi oluyorsun, sakin ol. Kafayı yedim ya. Ben gidiyorum. Benim ölmemi haklı bir şey mi? Yani olması gereken bir şey mi? Ne?
Aynen.
Yasuo senden korkan senin gibi olsun Yasuo. Hayır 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 hayır.
Lan Morgana'nın cana bak.
Hayır. Sivir. Uy, kalkana gel la. Gel lan buraya.
Biz bunu da alırız lan yine.
Şerefsiz, benim ultim var lan. Gel lan. Önce stack. Bye bye.
Oo. Bye bye.
Bye.
Öldün mü? Ömer. Ömer Crimson sonra öldün mü?
Ulti kaçırdım.
Allah ben hiç hatırlamıyorum. Bana çünkü kimse özür dilerim demedi bana. Ömer.
Aa! Ne yapıyorum? Fizz senin kafatasını kafatasını parçalayayım. İçinde
Hayır, hem sendeki hem Rengar'daki.
Otomatik çarp atıyor. Otomatik çarp atıyor ya bu modda.
He. Sanki kendimi istedim ama. Sanki kendimi
Kardeş kardeş.
Ananı yiyeyim. Ananı. Beni bloklayan o ma.
Kardeş. Ne yaptım ben?
Baba T P attı dünyayı sal.
Bu çocuk büyüdüğünde ben
Ya bu çocuk büyüne yani <laughs>
Aynen indirirsin, bunu indirirsin sen.
İndiriyorum. Al, inanan inansın, hadi bakayım kardeşim.
Sen anca bunu indirirsin bak bunu.
Hadi bakayım inan. Sen de evdesin o zaman ha.
Onun
Tek panelci sen misin
Orada ne oldu?
Ege,
reis?
Orada ne oldu?
Ege iyi misin? Ege ne oldu sana orada?
Tek panelcinin sen olduğunu mu sandın?